Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda deneme yirmi ikinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Hadi gelin birinci soruyla dersimize başlayalım. İlk soru şöyle. Elementler için ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Saf maddelerdir demiş. Hatırlıyor musunuz? Biz saf maddeyi ikiye ayırmıştık. Saf madde birincisi element, ikincisi de bileşikti, değil mi? He, hocam o zaman element saf madde mi? Aynen öyle. Hatta elementleri de kendi arasında tek atomlu, iki atomlu ve çok atomlu olarak üçe ayırmıştık. Tek, tek atomlulara örnek işte K, Na gibi element derken iki atomlulara örnek olarak H iki, C L iki örnek verilebilirdi. Çok atomlulara örnekse O üç, P dört gibi maddeler verilebiliyordu. Bir böyle sınıflandırabiliyorduk ya da elementleri yine metal, ametal, yarı metal ve soy gaz olarak da sınıflandırabiliyorduk. İşte bu şekilde küçük küçük minik tekrar yapmak istiyorsan hemen fasiküllere dön. Birinci fasikülde vardı ya, elementler dediğinde elementlerin genel özelliklerini, sınıflandırmalarını, kısaca o elementle alakalı bilmeniz gereken küçük küçük notları görebilirsiniz. Tamam mı? Arada fasiküllerimizden de yararlan. Hep soru çözme, unuttuğun yerleri buralardan tekrar edebilirsin. Geri geçiyorum sorumuza. Saf madde doğrudur. Elementlerin tamamı doğada bulunmaz. Bir kısmı yapay olarak sentezlenir diyor. Evet, günümüzde yeni elementler de sentezleniyordu ki periyodik tablonun yüz on sekizinci yüz on yedinci elementleri bunlara örnek verilebilir. Element sembolü yazılırken iki harften oluşuyorsa birinci harf büyük, ikinci harf ise küçük yazılır ki Ferrum'un F'si, tamam, Ferrum Latince'de demir demek. Bunun kısaltması olan F elementi ilki büyük, ikincisi küçük. Doğru bir ifade. Cevabımız bir iki üç E seçeneğidir dedik. Geçelim bir diğer soru olan ikinci soruya. Yukarıda verilen iki atom veya iyon grupları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci çift izoelektroniktir. He, burada bize atom altı taneciklerle alakalı hesaplama soruları soruyor. Nasıl hocam hesaplama sorular? Yani orada bizim e, işte elektron sayıları eşitse şunu diyoruz, proton eşitse şunu diyoruz gibi ifadelerimiz vardı ya. Onları bir hatırlatacağım. Şimdi şu bizim X elementimizse şuraya yük yazılır. Sağ alt köşeye elektron sayısı, sol alt köşeye proton sayısı ya da atom no dediğimiz şey ya da çekirdek yükü dediğimiz ifade yazılırdı. Ortaya nötron, yukarıya ise kütle no ya da nükleon adını verdiğimiz kısım yazılıyordu. Arkadaşlar bakın, eğer iki tane tanecikte elektron sayısı ve dizilimi eşitse o tür taneciklere işte X de Y olsun, elektron sayıları sağ alt köşeleri eşitse biz izoelektronik tanecikler diyoruz. İzoelektronik taneciklerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıydı. Eğer iki farklı taneciğin, iki farklı tanecik demeyeyim, iki tane taneciğin proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıysa bu tür maddelerde bak proton sayıları olduğunda izotop, izotop P ile bitiyor. Protonun P'si bitiyor. Bunlara da İzotop tanecikler diyoruz. Bunların eğer nötr halde ise fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özellikleri aynı diyorduk. Eğer nötr halde değilse fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıydı. Eğer iki tane taneciğin proton sayısı farklı ama nötronu aynıysa nötronun N'sinden izoton tanecikler diyorduk ve izoton taneciklerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıydı. Hocam proton sayıları farklı ama nükleon sayısı dediğimiz ya da kütle numarası dediğimiz şeyler aynıysa ne olacak? O tür tanecikler de izobar taneciklerdi. Tamam mı? Kısa bir hatırlatma yaptım. İzoelektroniktir diyor. Elektron sayılarına bak. Şimdi biliyorsun yüklü elektron sayısını toplarsan proton sayısını veriyor. Artı iki ile neyi toplarsan on iki yapar? on. Eksi iki ile neyi toplarsan sekiz yapar? on. Ha, elektron sayıları aynı mı? Aynı. O zaman bunlar izoelektronik. Bu bir. İkinci çift izobardır diyor. İzobar olabilmesi için kütle numaralarının eşit olması lazım. İzobar dördüncü çift pardon. Dördüncü çiftte kütle numaraları aynı mı? kırka kırk. Evet. Bu da doğru. Üçüncü çiftin kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Üçüncü çifte geldin. Kimyasal özelliklerin aynı olabilmesi için proton sayılarının aynı ve nötr olmaları lazım. Şimdi bunlar nötr ama proton sayıları aynı mı? Değil. Yanlış o zaman. Bunların kimyasal özellikleri aynı değildir. Kimyasal özelliğin aynı olması için tekrar ediyorum. Not al, yıldız koy, ünlem koy, ne koyuyorsan koy. De ki nötr izotop taneciklerin kimyasal özellikleri aynıdır. Nötr olmayan izotoplarınki de aynı değildir. Mesela C dört artı, tamam mı? on ikiye yirmi dört ile C on ikiye yirmi beş taneci şey değildir. Ee, kimyasal özelliği aynı değildir. Tamam mı? Birisi artı dört yüklü, birisi sıfır yüklü. Taneciklerin de yani yüklerinde nötr olması lazım. Sadece proton sayısı aynı olması yetmiyor kimyasal özelliğin aynı olması için. üç ve D ve E'ye de bakalım. İkinci çiftin çekirdek çekim güçleri aynıdır diyor. Çekirdek çekim gücü demek çekirdekteki artı yüklerin sayısı demek. İkisinin de artı yükler yani proton sayıları aynı mı? Aynı. Doğru. Üçüncü çift izotondur. İzoton olabilmesi için nötron sayıları aynı olması lazım. Baktığın zaman on yediye kaçı toplarsan otuz yedi yapar? yirmi. Demek ki nötronu yirmiymiş buranın. E şuranın da nötronu yirmi. yirmiye yirmi. Evet, bunlar da izoton tanecikler. Geçiyoruz üçüncü soruya. Yukarıdaki görselde bir, iki, üç, dört ve beş rakamlarıyla gösterilen etkileşimlerin güçlü zayıf olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar bakın. Molekül içi atomlar arasındaki bağlar güçlü, moleküller arası bağlarsa zayıf etkileşimdir. Burada atom içi yani molekül içi atomlar arası molekül içi söz konusu, o zaman güçlü, tamam mı? Geri kalanlarsa moleküller arası ise şu bir molekül, bu da bir molekül. Bunun ikisi arasındaki kısımlarsa zayıf etkileşimdir. Tamam mı? bir, üç, beş güçlü etkileşim olacak. Diğerleri de zayıf, cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Geçelim dördüncü sorumuza.
Soru şöyle. Aşağıda aynı ortamdaki sıcaklıkları ve seviyeleri eşit olan X ve Y sıvıları özdeş bilyeler aynı anda bırakılıyor. Bilyelerin bir süre sonraki konumları şekildeki gibidir. Buna göre niceliklerinden kaç tanesinde X büyüktür Y'dir diyor. Şimdi buraya geçmeden önce şunu söyleyelim. Arkadaşlar bakın, bir maddenin akıcılığı, akıcılığı, ondan sonra uçuculuğu, uçuculuğu, tamam mı? Sonra buhar basıncı. Bu üçü birbiriyle doğru orantılıdır. Yani akıcılığı fazla olanın buhar basıncı da fazladır. Uçuculuğu fazla olanın uçu, akıcılığı da fazladır. Tamam mı? Aynı şekilde bir başka grup ise kaynama noktası, viskozite, viskozite, moleküller arası etkileşim. Bunları da aynı tarafta yazabilirsin. Yani kaynama noktası yüksek olanın viskozitesi de yüksektir. Moleküler arası etkileşimi de yüksektir. Ama şunlar, yani sol tarafta ve sağ taraftakiler birbirleriyle ters orantılıdır. Akıcılığı yüksek olanın viskozitesi düşüktür. Ya da uçuculuğu fazla olanın kaynama noktası düşüktür. Bunlar da kendi aralarında ters orantılı. Şimdi baktığımız zaman X ve Y var. Hangisini moleküler arası etkileşimi ya da şu bilyelere baktığımız zaman, sıvılara baktığımız zaman hangisi moleküler arası etkileşimi daha şeydir? Ee, zayıftır. X'te bilye daha hızlı ilerlemiş. Niye bilye daha hızlı ilerliyor? Çünkü zayıf ki daha hızlı ilerliyor. Eğer güçlü olsaydı, sıvı daha yoğun bir sıvı olsaydı yavaş ilerlerdi. He, X'in moleküler arası etkileşimi daha düşük. Neye göre? Y'ye göre. Demek ki Y de şurada şu tablo Y'nin moleküler kuvveti daha büyük X'ten. He, Y'nin moleküler arası kuvveti daha büyükse kaynama noktası daha büyük, viskozitesi de daha büyük. Öyle değil mi? Tamam. Neleri tam tersidir? E şu tarafta tam tersidir. Akıcılığı, uçuculuğu, buhar basıncı. Yani X'in Y'ye göre akıcılığı, uçuculuğu ve buhar basıncı daha fazladır. Hangisinde X büyük Y durumu var? İki tanesinde cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Geçelim beşinci soruya. Sanayide oksijen kaynağı yapımında kullanılan asetilen gazı karbon ve hidrojen elementlerinden oluşmaktadır. Eyvallah. sıfır virgül üç gram hidrojen ile üç virgül altı gram karbonun tamamen birleşmesinden oluşan asetilendeki elementlerin kütlece birleşme oranı. Şimdi arkadaşlar elementlerin kütlece birleşme oranı işte hidrojene karbon ya da karbona hidrojen kütlece birleşme oranı yapacaksın. Bak tamamen bitiyor bunlar. E, biz herhangi birisini yapalım. İşte hidrojene karbon alalım. Hidrojen kaç gram? sıfır virgül üç gram. Kütlece birleşmesini soruyor. Ne kadar karbon harcanmış? üç nokta altı. Sadeleştirirsen bir bölü on iki. Cevabım bir bölü on iki olacak. Ya da tam tersi de olabilir. Çünkü burada hangisinin hangisi oranı olduğunu sormamış. Seçeneklerde on iki olsaydı on ikiyi işaretleyebilirdim ama birini vermiş gördüğün gibi. Cevabımız B seçeneği. Geçelim altıncı sorumuza.
Saf X, Y ve Z maddelerinin erime ve kaynama noktaları tabloda gösterilmiştir. Bu buna göre normal koşullarda yargılanan hangileri doğru olabilir? Bak soru kökü çok önemli. Doğru olabilir diyor. Kesinlik istemiyor. İhtimalleri soruyor. İhtimaller de evet <laughs> devamını hatırlamadım işte götürmeyeyim. Şimdi normal koşullar bize aslında sıcaklık bilgisini veriyor. Normal koşul demek sıfır santigrat demek. sıfır santigrat derece X katı da olabilir. Sıfırda erime noktasıymış. Sıvı da olabilir değil mi? Ya da katı sıvı ikisi bir arada da olabilir. Ee, Z, Y'miz sıfır santigrat derecesi sağ tarafa denk geliyor. Hani şurası katı, şurası sıvı, sağ tarafta gazsa sıfır sağda olduğundan dolayı Y'miz gaz halde olacak. Gaz. sıfır santigrat derecede bak katı, sıvı, erime ile kaynama noktasında madde sıvıydı. Gazda sıfır santigrat derece Z'de ortada kalıyor. Ha, Z'de sıvı. Bak X katı ya da sıvı olabilir. İkisinden birisi. X Z karışımı homojendir diyor. X Z. Şimdi sıvıya sıvı birbiri içerisinde çözünebilir, homojen olabilir. Doğru. İhtimaller de var. X Z karışımı heterojendir diyor. Sıvıya sıvı şimdi burada birbiri içerisinde çözünüp çözülmediği bilgisini vermemiş. Hadi çözündüğünü varsay. X katı olsun veya çözülmeyen bir katı olsun, kum olsun. Z ise kum demeyelim ya. Kum değil de buz olsun katı halde. Tamam mı? E sıvı heterojen olabilir mi? Olabilir. Y Z karışımı heterojendir diyor. Gaza sıvı işte şeyle dumanla farklı bir şey düşünebilirsin. E, aerosol karışımlar vardı ya. Sıvı artı gaz e, şeyler heterojen karışımı. Aerosol olabilir. Evet, ihtimal dediğinden dolayı hepsi de alayda olabilir diyorum. Cevabım bir, iki, üç E seçeneği olacak. Yedinci ve son sorumuzdayız. Asitler, bazlar ve tuzlar ünitesi ile karışımlar ünitesini birleştirmiş. Ee, soru şöyle. Diyor ki kütlece yüzde otuz altılık H C L içeren iki yüz gram sulu çözelti tam olarak nötrleştirmek için gereken kütlece yüzde kırklık sodyum hidroksit çözeltisinin kütlesi aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar H C L ile siz ne yapacaksınız? Sodyum hidroksiti tepkimeye sokacaksınız. Bunun sonucunda ortaya bir kere e, su çıkacak. Değil mi? H ve O H gitti. Geriye ne kaldı? NaCl bir de tuz oluşacak. Şimdi bunlar tam olarak nötrleştirme diyor. Eşit mollerde olması lazım. Bak. Kullandığım kelime ne? Eşit mol. Eşit mol. E, ne yapacağız? Mol bulacağız. Mol dediğin şey neye eşit? M bölü M A eşit. M A dediğin şey parantez içerisinde vermiş. M'leri bilmiyoruz. M'leri bulacağız. M'leri nereden bulacağız? Heh, şuradan bulacağız. Kütlece yüzde otuz altı buçukluk iki yüz gram sulu çözelti diyor. Kütlece yüzde derişimi. Çözünen maddenin kütlesi M çözünen bölü çözelti kütlesi çarpı yüzdü. Şimdi çözelti kütlesi otuz altı virgül beş. Çözünen maddenin kütlesini bilmiyorum. Çözeltimiz iki yüz gram. Formülden gelen de bir yüz var. Şu sıfırlar gitti. İçler dışlar çarpımından yetmiş üç gram mı yaptı? He, bunu bulduk. yetmiş üç gram. M A'mız ne H C L için? Bak hidrojen bir, klor otuz beş buçuk toplarsan otuz altı buçuk yapar. M A'yı da bulduk. Sadeleştir. iki mol. Şimdi elimde ne var? iki mol H C L var. E, kat sayısı bir olandan iki mol giriyorsa yine kat sayısı iki, bir olandan iki mol girecek. Bunun da molü iki molmuş. Molünü bulduysak ne yapabiliriz? Sodyum hidroksitin kütlesini de bulabiliriz. N eşittir M bölü M A formülünden. iki mol eşittir M bölü M A'sı sodyum yirmi üç, e, oksijen on altı, bir daha hidrojen kırk mı yapar? İçler dışlar çarpımından M eşittir seksen gram yapar. Şimdi bize neyi soruyor? Sodyum hidroksit çözeltisinin kütlece yüzdesini soruyor. Ee, so-, kütlesi ne diyor? Ee, sodyum hidroksit çözeltisinin kütlesi aşağıdakilerden hangisi? yüzde kırklık, ha pardon, kütlece yüzdesini vermiş. Çözelti kütlesini soruyor. Şu formülü yine uygulayacaksın. Sana şey vermiş zaten. Kütlece yüzdesini vermiş. Kütlece yüzde kırklıkmış. E, çözünen maddenin kütlesini de bulduk az önce. seksen gram. Değil mi? Çözelti kütlesini bilmiyorum. Bana bunu soruyor. Ve formülden gelen bir yüz var. kırka böldüm bir, kırka böldüm iki. İçler dışlar çarpımından x eşittir iki yüz çıkar. Demek ki benim şu yüzde kırklık sodyum hidroksit çözeltimde iki yüz grammış. Tamam mı? Evet gençler. Bu testin de sonuna geldik. Yine değerlendirmeni yaparsın. Kazanım tablolarını doldurursun. Favori sorunuysa yorumda belirtirsin. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.